Çalıştınız mı yazılıya?
Bugün yazılı mı var? Matematik yazılısı var ya.
Kopya verirdim de. Benim halim belli ağam.
Diğer dersler olsa neyse de matematikte önemli değil.
Hem de matematikte.
Evet ya kızım, matematik bulmaca gibi bir şey. Çok kolay. Boşuna ağlıyorsunuz.
Şu müdürle konuşup geliyorum.
C'deki Berke değil mi şu?
Yanındaki de babası.
Babası okul aile birliği başkanı.
Araba sizin mi Berke?
Herhalde.
Kaç basıyor? Türkiye'de bundan herkes diyor.
Nerede oturuyorsunuz Berke?
Sana ne?
Ben bu çocuğa sinir oldum, dalacağım.
Etmem. Sabah sabah bu kat çıkarmayak.
Çıkarak çıkarak.
Ya Mehmetcan ya. Ya Şirin haklı abi.
Üf be tamam.
E söyle dedi, gelseydiyse arabaları şuraya.
Yakışır mı bize Fettah öyle malla mülkle hava atmak? Biz bunun gibi görgüsüz müyüz? Ne oldu? Karnım mı ağrıdı? Bana mı dedin oğlum? Evet sana dedim, ne olacak? Göstereyim şimdi sana ne olacağını.
Etmem. Sabah sabah.
Hani bulaşmayacaktın?
Baksana şuna Musti ya.
Eli kirlettik iyi değmez ağam. Hadi biz gidelim.
Anne hadi ders başlayacak, sınıfa gidelim.
Ben ona gösteririm şimdi buna dersini.
Erkek milleti değil misiniz? Hepiniz aynısınız işte. Hep kavga hep kavga.
Ne alakası var bu işin? Görmüyor musun çocuk bana dayılanıyor. Tamam.
Yani oluk oluk para akıttık müdür bey. Yani biz de sokakta toplamıyoruz parayı ama.
Fettah, omuzdan başka var mı bana lazım?
E beni tek muz keser mi ki ağam?
Ne yapıyorsun Mehmetcan ya?
Bu sefer de 50 torba çimento göndereyim.
Eksik olmayın beyefendi. Size de zahmet verdik ama.
Berke sizin araba tüplü mü ya? Tüpü bitmiş.
Baba ne oldu?
Daha yeni bakımdan çıktı.
Berk ne oldu, sizin araba çakma mı çıktı?
Yavrucuğum gelin bir itin arabayı gelin.
Yo ben hayatta elleyemem. Çizilir falan Berk'cim çok üzülür. Hayatta olmaz.
Size kolay gelsin dayı.
Hoca hoca bu muzların ne işi var egzozda?
Ben nereden bileyim efendim?
Ya besbelli senin veletler yapmış işte belli.
Size çok kızgınım çocuklar.
Arabayı bozduk diye mi öğretmenim?
Onu ayrıca konuşacağız. Bu muzun kilosu kaça haberiniz var mı? Yazık günah değil mi? Ananız babanız bu paraları nasıl kazanıyor haberiniz var mı?
Sinir oldum öğretmenim. Sırf zenginler diye okulun sahibi mi sanıyorlar?
Hadi yürüyün gidin. Gözüm görmesin sizi. Büyüklere çeki düzen vermek size mi kalmış? Hadi alın bunları yiyin. Yıkayın. Hadi bunlar yenir daha.
Biliyorum öğretmenim.
Şş, Berke muz ister misin?
Görüşeceğiz sizinle sonra.
Eli biraz iyi.
Ya bir yerinize kaplayacaksınız. Siz de şunlar gibi frisbee oynasanıza.
Kız oyunu kızım o.
E işte ben de oynamış olurum.
Ya çok istiyorsan git onlarla oyna. Bak şimdi ne yapacağım. Fettah! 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 Şşt, alo Fettah, iyi misin?
Fettah! İyi misin Fettah?
İyi misin?
Alo.
Korkma. Sadece toprağa gideceğim. Sonra toprak olacağım. Sonra sularla birlikte bir çiçeğin bedenine yürüyeceğim. Ondan sonra çiçeğin özüne ulaşacağım. Çiçeğin özüne bir arı konacak. Belki o arı sen olacaksın Mehmetcan.
Ya amma abarttım be abi.
Allah ısırsın seni Fettah. Çok korkuttun ya.
Bittin oğlum sen. Gel gel.
Olduğunuz yerde kalın. İkiniz de odama geliyorsunuz. Hemen. Bu okulda kavga istemiyorum, tamam mı? Anladınız mı beni? Duymadım.
Anladım. Anladım.
Göreceğiz. Hadi barışın bakalım.
Mehmetcan.
Barışmadan bu odadan çıkamazsınız. Hadi çıkın şimdi.
Senle barıştık sanma, sonra görüşeceğiz. Ben çok meraklıyım sanki seninle barışmaya. Fettah yaptıklarının cezasını çekeceksin. Sen de arabaya yaptığının cezasını çekeceksin.
Yok öyle zengin çocuğum diye havalı havalı gezmek. Sökül bakalım paraları.
Çekilin yolumdan be.
Oğlum bizim dövmemize gerek kalmadı. Bunlar sağlam döver zaten.
Yok para.
Var var.
Yalnız olmaz öyle şey. Onlar üç, o tek. Yakışmaz bize öyle şey. Hakan, Doruk, Selim gelin bakayım yavrum.
Nasıl yani?
Okulun karizmasını üç çocuğa mı çizdireceğiz oğlum?
Versene.
Bir sorun mu var birader?
Yok seninle bir derdimiz. Yürü git.
Siz gidin lan buradan.
Gitmezsek ne olur?
Temiz bir sopa yersiniz o olur.
Kalabalıklar, gidelim hadi.
Yazdım bunu bir deftere.
Okumak yazman var mı lan senin?
Hiç beklemezdim senden, sağ ol.
Önemli değil.
Niye kurtardın beni?
Onlar üç kişiydi. Sen tek kişiydin. Babam bana güçsüzden yana olmayı öğretti. Gücünden hava atmayı değil.
Sağ ol. Barıştık mı?
Şimdilik evet. Ama babamın parasıyla bize hava atmayı yine de dersen hayır.
Tamam.
Yazık adamcağıza ya. Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söyleyeyim Sinem? Ha? Ne söyleyeyim, ne diyeyim yani? Babam işte yine yaptı yapacağını.
Ya ne yapmış olabilir ki en fazla adam? Ha?
Olmaz Sinem, olmaz. Benim anama yapılmaz. Hem diyelim anam %100 haksız. Suçlu yani. Ulan biz bu hayvanı olan hayvanını kaç kere emniyetten topladık ya. Pavyonlarda babamla karı aradık herife. İnsan kahyasına gösterdiği anlayışın %1'ini karısına gösterir ya. Merhamet eder. İyi oldu ona. Böyle otursun evde tek başına kukumav kuşu gibi, aklı başına gelir belki.
Ağam.
Ne var Maho?
Ben yatıyorum da
İyi.
bir isteyen var mı, bir emrin var mı diye sorayım dedim.
Yok oğlum, sağ ol.
Ağam artık geceler çok soğuk oldu. Sen de burada üşütmeyesin, bir şey olmasın.
Geç yat Maho. Ben iyiyim.
Hayırlı geceler.
Al. Herkes gitti işte. Esma gitti. Oğlu gitti. Yüzüye bile bakmadan gitti hem de. Maho bile devir ve yatmaya gitti. Kaldı mı dımdızlar Mehmet Ağa? Al şimdi ağalıyı çal başıya.
Can, uyumadın mı?
Uyumadım, kitap okudum.
Ne oldu?
Babaannem yok. Annem istifa etmiş. Daha ne olsun?
Anneni merak etme. Bakar o başının çaresine.
Peki babaannem? O bakar mı başının çaresine?
Döner mi babaannem geri?
Döner oğlum elbet.
Ne zaman?
Zamanını bilmiyorum ama döner.
Şimdi dönsün. Bul babaannemi baba. Bul. Ben çok özlerim onu. Bul baba onu bul.
Gel. Bulacağız oğlum, bulacağım ya. Ben de özledim anamı, merak etme. Elbet bulacağız, merak etme, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş, bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.